Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir podcast videosu ile karşınızdayım arkadaşlar ve evet. Arkadaşlar bugünkü podcast videomuzun konusu ne? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox hakkında ilginç haberler aldım. Hemen bu Roblox hakkındaki ilginç haberler için bu podcast videosunu çekiyorum. Aslında bugünkü videonun konusu daha bambaşka bir konu olacaktı. Bugünkü videomun konusu Can Demir'le alakalı olacaktı. Yani bugünkü videomun konusu aslında Can Demir ile alakalı olacaktı. Ama sonradan Roblox ile ilgili haberler gelince bu podcast videosunu çekme kararı aldım. Can Demir ile alakalı olan videomu da böyle 6 ile 7 arasında atmayı düşünüyorum. Peki neden? Çünkü sizlere ta önceki videolarımda bahsettiğim ve Conflict olayında da olan kursum bana telafi dersi yazmış. Anlamadım yani, kursumun önceki telafi derslerine gittim, bana neden telafi dersi yazdılar bugün anlamadım. Her neyse, kursum bugün saat 5'te telafi dersi yazmış. O yüzden Can Demir ile alakalı olan videomu 6 ile 7 arası yükleyeceğim. Her neyse. Şimdi gelin hazırsanız hızlıca hemen Roblox hakkında duyduğum haberleri hızlıca geçeyim. Şimdi arkadaşlar ben normal sabah kalktım. Böyle kahvaltı hazır olmadan hemen önce hemen bir 5 dakika bilgisayara oturayım dedim. Hemen o 5 dakika bilgisayara işte kahvaltı hazır, neredeyse hazır olmak üzereydi. Kahvaltı hazır olmadan hemen önce hemen böyle bir sahnesinde böyle bir 5 dakika bilgisayara oturayım dedim. YouTube'u açtım. YouTube'da bir tane podcast videosu karşıma çıktı. Ve o şey podcast videosu böyle Roblox hakkındaki yeni şey gelişmeleri söylüyordu. Roblox'a gelecek yeni şey kuralları söylüyordu. Ben de o podcast videosundan duyduğum haberleri şimdi sizlere teker teker anlatacağım. Şimdi ilk şey kural, böyle küfürler yasaklanacakmış. Böyle küfürler yasaklanacakmış. Mesela ne? Mesela birisi size küfür ettiğinde Roblox küfürünüzü sansürlüyordu. Roblox küfürünüzü sansürlüyordu. Artık bu şey kalkacakmış. Herhalde direkt banlanacakmışsınız. Direkt küfür ettiğiniz anda. Roblox'ta küfürler kalkacakmış. Yani Roblox biliyorsunuz ki sansürlüyordu küfürleri. Ama Türkiye Roblox'un açılması için böyle böyle kurallar koyduğu için galiba bu şey kalkacakmış ve direkt insanlar Roblox'tan banlanacakmış duyduğum kadarıyla. Şu anda hatırlayabildiğim kadar elimden geldiğince bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ben bu bilgileri edindiğim orijinal podcast videosunu açıklama kısmına koyarım. Orijinal podcast videosundaki çocuk gerçekten çok güzel anlatmış konuyu. O yüzden orijinal podcast videosu açıklamada ben o çocuktan duyduğum bilgileri burada derleyeceğim.
Her neyse, birinci kural küfürün direkt böyle sansürsüz bir şekilde direkt oyundan banlanmamız. Yani bu ne demek oluyor? Artık Türkiye'de Roblox yasaklandığı için, Türkiye'de Roblox böyle bir görüşme yaptığı için, hatta görüşme hatta dün veya bugün olmuş herhalde. Tam bir bilgim yok herhalde. Her neyse işte Türkiye ile böyle Roblox Türkiye ile iyi işe geçinmesi için bu şey birinci kuralı kabul etmesi lazım. Oyundaki bütün küfürleri engellemesi lazım. Oyunculara ban atması lazım. Yani artık önünüze gelen her şey küfürü edemeyeceksiniz. Bunu şey için yapmışlardır herhalde büyük ihtimal. Böyle oyunda 8 yaşındaki, 9 yaşındaki çocuklar oluyor. Çocuklar başkaları küfür edince hemen o mesajları okuyor, duyuyor. Sonra başkalarına ediyor o şey küfürleri. Büyük ihtimal bu şey kuralı ondan yapmışlardır. Yani direkt bakın artık sansür olmayacak. Direkt galiba oyundan banlanacakmışız. Her neyse. İkinci kuralımız ise sapıklar tamamen ortadan kalkacakmış. Mesela sapıklar derken neyden bahsediyorum? Mesela Brookhaven'dan bahsediyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Hatta artık bütün Roblox topluluğu biliyordur da bilmeyenler için söyleyeyim. Roblox oynamayanlar için söyleyeyim. Brookhaven bir roleplay oyunu. İster oyundaki arabalarla gezebilirsiniz, ister bir meslek sahibi olabilirsiniz oyunda, isterseniz de hani böyle gerçek hayattaymış gibi de roleplay yapabilirsiniz Brookhaven'da. Ve Brookhaven'da bu şey sapıklıklar çok fazlaydı. Brookhaven'da çeşitli çeşitli sapıkça roleplay'ler yapılıyordu. İşte mesela hani yok biz evlendik, yok biri beni gizlice izliyor, yok biri bana aşık oldu gibisinden böyle sapıkça roleplay'ler yapılıyordu. Bunu 8-9 yaşındaki çocuklar ya kendi aralarında yapıyorlardı ya da şu anda günümüzdeki YouTube kanallarını izleyerek yapıyorlardı. Mesela günümüzdeki böyle bu günümüzdeki YouTube kanalları normal böyle Roblox oyunlarını oynayacaklarına, böyle normal ekibiyle Roblox oyunu oynayacaklarına tamamen fullen saçma sapan roleplay adını verdikleri saçma sapan video başlıklarıyla, thumbnail'larıyla, videonun içerisindeki davranışlarla saçma sapan videolar yapıyorlar. Hani böyle normal Roblox oyunlarını oynayıp deneyeceklerini tek bir oyun üzerinden ilerliyorlar. O şey oyunda Brookhaven. Hatta ben o podcast videosundan duyduğum bilgiye göre Brookhaven kaldırılabilirmiş ve Brookhaven kaldırılırsa asıl şimdi derleyeceğim kısım burada başlıyor. Çocuk sadece böyle Brookhaven'ın böyle kaldırılabileceğinden bahsetmişti ya. Ben de ekstradan bir bilgi ekleyip bir derleme yapmak istiyorum. Brookhaven kaldırılırsa ne olur? Brookhaven kaldırılırsa cidden Roblox'taki 8-9 yaşındaki çocuklar isyan eder. Hani böyle aradaki masumlar da etkilenir. Hani böyle arada masum insanlar da olabilir. Hani böyle bir hani bu böyle bir şu bu sapıkça işlerle hiç ilgilenmeyen, böyle kendi kendine Brookhaven'daki o şehirde dolaşan, kendi kendine Brookhaven'da arabasını normal süren, kendi kendine böyle tertemiz bir insan roleplay'ini oynayan masum kişiler etkilenecek Brookhaven'dan. Çünkü Brookhaven günde 400 bin, 800 bin oyuncu alıyor. Yani 8-9 yaşındaki veletler işte Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta, YouTube Shorts'ta bebe gibi ağlayacaklar büyük ihtimal. Bakın ciddi söylüyorum. Bebe gibi ağlayacaklardır büyük ihtimal Brookhaven kaldırılınca. Ama bu şey küfürlerin engellenmesi için bu sapıklıkların hacklenmesi için Roblox büyük ihtimal Brookhaven oyununu kaldıracaktır. Belki düşük düşük bir ihtimalle de kaldırmayabilir. Hani oyunda böyle kan şey böyle kan falan olmadığı için belki de kaldırılmaz ama içerisindeki sapıklaşmalar yüzünden, hani içerisinde küfür edilmiyordu. Ben Brookhaven'a kaç kez girdim. İçerisinde küfür pek edilmiyordu da bu sapıklaşmalar yüzünden oyun kaldırılabilir. Her neyse. Üçüncü kuralımız çok değişik bir kural. Böyle Türk bayraklı şeylere izin verilmeyecekmiş. Yani buradan ne demek istiyorum? Mesela bir tane kişi başka bir kişiyle atışır. Ondan sonra o şey diğer kişiler de görür ve ondan sonrasında ise Roblox'ta böyle bir iç savaş çıkar yani. Ya da böyle Türkçe bayrağına hakaret gibisinden ona şey izin verilmeyecekmiş. Ben tam o şey kuralı anlamadım. Her neyse. Gelelim bir sonraki kuralımıza. Bir sonraki kuralımızda ise aşırı, aşırı değişik bir kural ve bence aşırı saçma bir kural. Bence bu şey kuralın yapılmaması lazım. Roblox'ta dip dibe girmek yasaklanacakmış. Yani ne demek istiyorum? Mesela Roblox'ta birinin yanına gidemeyeceksiniz. Yani bu ne demek oluyor? Roblox'ta birinin yanına gittiğiniz anda Roblox'tan banlanacaksınız. Yani dip dibe girmek yasaklandı olayı tamamen bunu kapsıyor. Ya bence bu kural saçma ya. Sonuçta Roblox herkesin sosyalleşmesini istiyor. Herkesin kendi oyunları yapmasını istiyor. Ayrıca Roblox'un arkadaşlık sistemi de var. Birbirinizle mesajlaşabiliyorsunuz. Roblox bir nevi bütün oyuncuların toplamda arkadaş olabileceği bir şey. Yani sırf böyle toksik oyuncular yüzünden, hani böyle sırf böyle toksik oyuncular yüzünden, böyle arsız veletler yüzünden neden böyle dip dibe girmek yasaklanır ki bu oyunda? Yani aşırı saçma ya. Bu kural bence aşırı saçma. Bence Roblox ile yapılan görüşme esnasında bu kuralın yapılmaması gerekiyor. Gerçekten. Hani bu kural gerçekten saçma. Şimdi gelelim şimdi Roblox'tan birkaç tane oyun kaldırılabilirmiş. Mesela Murder Mystery 2 kaldırılacak diye bir söylenti ortaya çıktı. O şey podcast videosundan duydum ben de aynı şekilde. Murder Mystery 2 kaldırılabilirmiş. Sebebi ise kanlı oyun kategorisine giriyormuş. Roblox'un Türkiye ile yaptığı bir diğer anlaşmada da böyle artı 18 oyunları, kanlı oyunları falan kaldırmasını istemiş Roblox. O yüzden de artı 18 oyunları, kanlı oyunları kaldırmasını istemiş Roblox. O yüzden de böyle kanlı oyunlar, artı 18 oyunları ya da böyle silah temalı oyunlar kaldırılabilir. Mesela Frontlines'ı biliyorsunuzdur. Evet, büyük ihtimal Frontlines'ı biliyorsunuzdur. Roblox'un içerisinde bulunan bir oyun ve hiç şey Roblox'un içerisinde değil gibi oyunu. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yani bu oyun Roblox değil diyeceğiniz kadar aşırı, aşırı gerçekçi grafikleri, aşırı gerçekçi karakterlere sahip bir FPS oyunu. Büyük ihtimal o şey kaldırılacak. Çünkü o şey oyunun içerisinde böyle azıcık azıcık kan var gibiydi. Ekrana azıcık böyle bir kan sıçrıyor gibiydi. Büyük ihtimal Frontlines oyunu kaldırılır. Arsenal'da kan yoktu ama. Arsenal belki kaldırılmaz ama Arsenal'da silah oyunu olduğu için Arsenal'da da kaldırılabilir ama ben o şey podcast videosunda duyduğum kadarıyla sapıklıklardan dolayı Brookhaven kaldırılabilir. Böyle hani silah oyunu olduğu için de Murder Mystery 2 2 2 kaldırılabilirmiş. Yani gerçekten aslında Murder Mystery 2'de şey yok, kan yok. Murder Mystery 2'de hani böyle öldüğünüzde böyle hani böyle sıvı bir kan sesi geliyor ama ekrana kan şey gelmiyor. Hani ekrana kan şey gelmediği için bence kaldıramazlar ya Murder Mystery 2. Bu ne? Çoğu şey oyunu bahaneyle kaldıracaklar yani. Roblox'un popüler oyun sayfasının anasını ağlatacaklar yani. Gittiler Roblox'u yasakladılar. Roblox'un Popüler oyun sayfasının anasını ağlatacaklar yani gerçekten. Roblox'un oyun sayfasını batıracaklar. Çoğu oyunu işte artı 18, kanlı, sapıklık gibisinden kaldırırlarsa şey yapacaklar. Hadi o şey küfür, sapıklık onlar kalksa tamam bak. Küfür ve sapıklığın tamam kesinlikle kalkması gerekiyor. Roblox o konuda haklı. Hayır, o şey dip dibe girmenin yasaklanması ne ya? Roblox arkadaş ekleyebileceğiniz, mesajlaşabileceğiniz, arkadaşlarınızla oyunlarda mesajlaşabileceğiniz bir şey platform. Böyle hiçbir şekilde küfürleşmeden, sapıklaşmadan arkadaşlarınızla normal konuşabileceğiniz bir oyun ya. Dip dibe girmenin yasaklanması ne ya? Ya sevgili ülkem lütfen saçmalamayın ya. Ayrıca oyunları kaldırmak ne ya? Hani oyunlar kaldırılmasın da böyle oyunlarda böyle küfürleşme var mı? Sapıklaşma var mı? Onlara yoğun bir şekilde dikkat edilsin. Hatta oyunun yapımcıları oyuna koruma sistemi getirsin böyle küfürlere ve sapıklara karşı ya da hilelere karşı ya da böyle hilelere karşı. Oyunlar onlara uygun böyle anti yani önleyici sistem getirsin. Yani oyunları kaldırmak ne ya? Gözünü seveyim. Ben işte Roblox'ta çeşitli oyunlar oynamak için giriyorum. Siz oyunları kaldırıyorsunuz ya. Böyle saçma bir şey olamaz. Hadi kanlı oyunları kaldıracağız deseler bir derece. Ulan içerisinde kan şey olmayan oyunu da bir bahaneyle kaldırır bunlar ya. Her neyse. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Umarım Roblox'la Türkiye arasında yapılan toplantı güzel geçer. Umarım Roblox açılabilir. Dediğim gibi 5'te kursun telafi dersi koymuş bana esrarengiz bir şekilde. 5'te derse gideceğim. Zaten sadece bir şey ders. Kurs 6'da kapanıyor. 5'te telafi dersine gideceğim. 6 ile 7 arasında da Can Demir ile alakalı olan videomu yükleyeceğim. Can Demir'in bir tane videosuna tepki yapacağım, vereceğim. Can Demir dün öyle bir video atmış ki o videosuna tepki vereceğim. Her neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için o podcast videosundan güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Podcast videosundan alıp böyle güzel bir şekilde. Ben dediğim gibi bu şey bilgileri aktaran orijinal çocuğun bu bilgileri aktaran çocuğun orijinal podcast videosunu açıklamaya koyacağım. Ayrıca bu gameplay şu an kasıyorsa ekranda orijinal gameplay'i de açıklamaya bırakacağım. Hani benim sesimi alta alın, gameplay'i buraya ekranınıza alın. O şekilde akıcı bir podcast videosu gibi düşünün yani. Öyle bir mantık yapacağım. Her neyse videomuz bu kadardı.
Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Açıklamada iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere Instagram hesabım, Facebook hesabım, Discord sunucum orada. Şu an Instagram'ın erişime engeli kalktı. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Benimle DM'den mesajlaşabilirsiniz. Her neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.